Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere ilginç bir deney yapacağım. Bu ilginç deneyimiz için ağzı kapalı poşet içine su dolduracağız. Renkli kalemler. Ama sivri uçlu olsunlar ki poşete batırabilirsiniz. Çünkü poşete batırınca hemen karşıya geçecek ve patlamayacak. Size söylüyorum, hızlıca batırmayın yoksa içindeki su çıkabilir. O yüzden yavaş batırıyoruz.
Yani su sızmıyor mu hiçbir şekilde?
Sızmıyor ama siz buna dikkat edin. Poşeti su dolu olmadıktan batırdığınız zaman içine su doldurunca su hemen taşar. O yüzden su dolu poşetin içine yapıyoruz. Bunları evinizde renkli kaleminiz yoksa çöp şişlerde de yapabilirsiniz.
Harika görünüyor Badeciğim.
Çok ilginç bir deney.
Evet, ilginç bir deney.
Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.
Göster bakalım böyle. Harikasın. Hiç su sızmıyor. Süpersin.